Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicileri. Bir başka konuda daha beraberiz. Bugünkü konumuz mol kavramı. Mol kavramı onuncu sınıfın ilk ünitesinin kimyanın temel yasaları, hayır, evet, kimyanın temel yasaları ve kimyasal hesaplamalar ünitesinde kimyasal hesaplamalardan hemen sonra gördüğümüz bir bölüm. Kısa bir bölüm. Bazı kitaplar ayrıntılı şekilde zorlayabiliyorlar ancak çıkmış sorulara baktığımızda çok ayrıntılı değil. Bu yüzden çok fazla kafanızı takmayın ama işin mantığını öğrenirseniz de mol çok zor değil. Biliyorsunuz hepsinde olduğu gibi burada da işin mantığını öğretmeye çalışacağız. Mol kavramını kimyanın temel yasaları ve kimyasal hesaplamalar ünitesi içinde işleyecek olursak çıkan son on yıldaki soruların yüzde yirmi altısı mol kavramı içinden çıkmış. Yine mol kavramından çıkmış sorulara baktığımızda iki bin onda yok, on birde iki, on ikide bir, on üçte bir, on dört on beşte yok, on altıda bir, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmide ve yirmi birde çıkmadı doğrudan mol kavramı ile ilgili. Ancak iki bin yirmi birde bize sorulan kimyasal hesaplama sorusu molü de içeren bir soruydu. Yani mol bilmeden yapamayacağımız bir soruydu. Bu anlamda zaten mol her şeyde olduğu için doğrudan sorulmayabiliyor. Ama molü bilmeden de iki bin yirmi birdeki kimyasal hesaplama sorusunu yapamazdık biliyorsunuz. Hadi geçelim mol kavramına. Herhangi bir şeyin neyin olduğunun bir önemi yok. Herhangi bir şeyin altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tanesine bir mol diyoruz ki bu sayının adı Avogadro sayısı. Avogadro sayısı diyoruz ve number of Avogadro diye N A ile gösteriyoruz. Şimdi atom molekül gibi çok küçük tanecikler dışındaki bir şeyden bu kadar bulmak mümkün değil. Çünkü bu çok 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 büyük bir sayı. Çok büyük bir sayı. Yani dünyada belki kum bile bu kadar yok. Yani şöyle söyleyeyim. Biz biliyorsunuz e, Samanyolu galaksisindeyiz. Samanyolu galaksisinde bu kadar yıldız yok. Anladın değil mi? Bu kadar büyük bir sayı. Yani Samanyolu galaksisindeki yıldızlardan daha fazla araştırıp bakabilirsin. Aslında mol kavram olarak deste ve düzineden bir farkı yok. Deste nasıl on tane, düzine nasıl on iki tane ise mol de altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tane. Yani tek başına bir şey ifade etmiyor. Neyin önüne getirirsen onu nitelendiriyor. Yani sen bir mol demir dersen bu yapı taşı atom olduğu için altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tane demir atomu içeriyor. Ama bir mol su dersen su H iki O birimlerinden oluşuyor. Suyun içinde şu H iki O biriminden altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tane var. H iki O grubundan altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tane aldığında bir mol su oluyor. bir mol N O üç dersen bunun da yapı taşı iyon. Onda da altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tane iyon var. Yani bir mol hep altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç ama yapı taşı neyse o. Burada özellikle moleküllere dikkat edeceksin. Neden? Çünkü moleküler yapılı maddeler birden fazla atomun birleşmesiyle oluşuyor. Yani bir mol N iki O üç, N iki O üç grubundan altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tane içeriyor ama her N iki O üç de üç oksijen içerdiği için bir mol N iki O üç, üç mol oksijen, iki mol azot, toplam beş mol atom içermiş oluyor. Bak, bak tatlım. Şöyle sana bir su molekülü yapayım. Şimdi sana bir su molekülü yapayım. Bunu kapatmadım değil mi? Tamam, kapatmamışım. Şimdi şu, şu oksijen olsun. Aynı şekilde şu kapaklarım da hidrojen olsun. Bak, hidrojeni bağladım. Hidrojeni bağladım. H iki O oluşturdum. Hatta şunun kapağını da farklı renkle yapayım. Aynı renk olmasın. Ee, farklı olduğunu görebilelim. Şöyle. Ah, H iki O bak. H, H, O. Sen bundan, şundan bir deste aldığını düşün. on tane aldığını düşün. Elinde on tane su molekülü var değil mi? Bak su bu. Bunun birleşmiş hali. Ama bir deste suyun içinde kaç atom var dersem on tane bundan var. on tane bundan var. on tane bundan toplam otuz atom var. Yani bir destede üç deste atom var değil mi? Çoğalt bunu. Bundan böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tane aldın. Yani bir mol aldın. Elinde ne var? bir mol su var ama her suda iki hidrojen olduğu için toplam iki çarpı altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç yani iki mol atom var. Her suda bir oksijen olduğu için bir çarpı altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç yani bir molde oksijen atomu var. O zaman şundan altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tane aldığımda içinde üç çarpı altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tane atom var. İşte söylemek istediğimiz şey bu. Yani sen moleküllü yapıdaki bir maddeden, yani benim sorumdaki örneğimle N iki O üçten bir mol aldığında N iki O üç grubunun komplesinden altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tane alıyorsun. Bu grup her birinde üç oksijen olduğu için üç çarpı altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç yani üç mol oksijen, her birinde iki azottan iki çarpı altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç, iki mol azot atomu olmak üzere toplam beş mol atom içeriyor. Hadi o zaman biraz pratik yapalım mı? Hadi. Ne diyor? Ne diyor soru? sıfır virgül iki mol C iki H beş O H molekülündeki her bir atomun mol sayısını hesaplayın. Hemen bakalım. bir mol C iki H beş O H almış olsaydık bunun içinde iki mol hidrojen olacaktı değil mi? Şey iki mol karbon olacaktı değil mi? Şöyle. beş bir daha altı mol hidrojen olacaktı.
bir mol de oksijen olacaktı. Formüle baktın. Formülde söylediğim bunun bir molü içindir. Ama soru sana bir mol için sormuyor. Diyor ki bu sıfır virgül iki mol olsun. E bu sıfır virgül iki olursa doğru orantı kurarsın. Birinde iki karbon varsa sıfır virgül ikisinde kaç karbon var? Direkt sıfır virgül iki ile çarp. sıfır virgül dört mol karbon. Birinde altı ise sıfır virgül ikisinde bir nokta iki mol hidrojen. Birinde bir, sıfır virgül ikisinde sıfır virgül iki mol oksijen var. Anlaştık değil mi? Tamam mı? Devam. altı mol hidrojen atomu içeren. Bak basit bir bilgi var. Formüle bakıp söylediğin şey bir mol içindir. üç hidrojen var ya, bunun anlamı şu. Sen N H üçten bir mol almış olsaydın suyu unutma. İçinde hidrojenden üç mol olacaktı. E sen hidrojenin altı mol olmasını istiyorsun. O zaman N H üçün kaç mol diye sorduğunda iki mol N H üç alman lazım ki içinde altı mol hidrojen olsun. Tamam değil mi? Bak burada da tam tersini söylemiş. Atomun molünü vermiş, bileşiğin soruyor. Bak ben yine bakıyorum. bir mol atom derken karbon veya hidrojen kastetmemiş değil mi? O zaman toplamına bakıyorum. Şimdi bak ben C H dört biriminden bir mol alsam, bir karbon dört hidrojen olmak üzere içinde beş mol atom mu var? İşte soru sana diyor ki atomu bir mol olsun. O zaman bileşiğin kaç mol olur? Kaç mol olur? bir bölü beşten sıfır virgül iki mol olur. Anlaştık mı? Tamam mıyız? Devam edelim o zaman. Mol kavramı ile ilgili. bir mol atom altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç atomdur. Doğru. bir mol molekül altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç moleküldür. Doğru. sıfır virgül beş mol O ikide altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç. altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç taneyi böyle uzun uzun yazmak yerine bir mol yazabilirsin. sıfır virgül beş mol O ikide bir mol atom bulunur. Hemen bak. Hemen hesaplıyorum bak. O ikide kaç atom var söyler misin? O ikide dinliyorum. Ha? iki atom var. Formüle bakıp söylediysen bir molünü kastettin. bir mol O ikide iki mol atom var. O zaman sıfır virgül beş mol O ikide kaç mol atom var? sıfır virgül beş mol O ikide bir mol atom. Yani altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tane atom var. C seçeneği de doğru. Tüm maddelerin bir molü bir mol atom içerir. Hayır. Bak O ikinin sıfır virgül beş molü bir mol atom içeriyor. Moleküllü yapıdaki maddelerde birden fazla atom var ya. Moleküllü yapıdaki maddelerin bir molü birden fazla molde atom içeriyor. bir mol sodyum bir mol iyon içerir. Evet, iyonik yapıdaki bir madde bir mol sodyum bir mol iyon içerir. Anlaştık değil mi? Moleküler yapıdaki maddeler birden fazla atom içerir. Buna çok çok dikkat edeceğiz. Hadi o zaman bir sonraki sayfaya geçelim notumuzda.
Yine mol sayısıyla atom arasındaki ilişkileri inceliyoruz. sıfır virgül sekiz mol C iki H altıdaki her bir atomun mol sayısı. Biraz daha kısaltalım mı? Şimdi bir mol C iki H altıda iki karbon altı hidrojen var ya. Bak molü getirip direkt çarparsan atomların molünü bulmuş olursun. Yani burada bir nokta altı, bir nokta altı da yazabilsem ne güzel olacaktı biliyor musun? bir nokta altı mol karbon, altı kere sekiz kırk sekiz, dört nokta sekiz mol hidrojen var. Bu kadar basit. Bu ne diyor? iki molde kaç tane hidrojen vardır? Bak hemen çarptın, iki çarpı dört ne oldu? sekiz mol hidrojen. Ama çok dikkat et, sana tanesini soruyor. E hocam ben molünü buldum. E çok kolay. sekiz mol sekiz çarpı altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tanedir. Bak molü taneye çevirmek kolay. bir mol altı sıfır iki on üzeri yirmi üç tane. sekiz molde sekiz çarpı altı sıfır iki on üzeri yirmi üç tane. Bu gayet kolay. sekiz tane hidrojen atomu içeren, dur. Dur bakalım. Bu iki hidrojen atomu içeriyor ama bu cümleyi biraz düzgün yazmam lazım. Şu tane kafamı bozdu. Şimdi bir mol H iki S O dört aldığımızda bunun içinde iki mol hidrojen atomu var değil mi? iki mol, dikkat et. O zaman ben bunu bir mol H iki S O dört iki molü iki N tane diye yazabiliyordum. Hidrojen atomu var. Soru iki N tane olsun istemiyor. Sadece sekiz tane olsun istiyor. O zaman bileşiğim kaç moldür diye soracak olursam içler dışlar çarpımı yaptığınızda dört bölü N mol olarak karşımıza çıkar. Bir sonraki soru üç H N O üç molekülünde kaç tane atom vardır diyor. üç H N O üç molekülü ne demek ya, düşünüyorum. üç kalem deseydi üç tane kalem. O zaman üç tane H N O üç molekülü demek istiyor. üç tane de kaç tane atom vardır? Şimdi ben bir mol H N O üç alsam bunda üç, dört, beş mol atom var değil mi? O zaman ben bu bir molü n tane diye yazsam bu beş molü de beş n tane diye yazarım. N tane de beş n tane atom var. O zaman üç tane de kaç atom var dediğimde n'ler gitti. on beş tane atom çıktı. sıfır virgül dört molde kaç mol atom var? Şimdi bir molde yine bir dört daha beş mol atom var. O zaman sıfır virgül dört molde kaç mol atom var? iki mol atom var. Şimdi bu örneklere dikkat etmenizi istiyorum. Bu örneklerde bir kavramı size göstermek istiyorum. Bak. Bak şimdi. sıfır virgül sekiz moldeki her bir atomun sayısını, aa bunu yanlış hesaplamışız. Biz her atomun mol sayısını hesapladık. Her atomun sayısını derken tanesini kastediyor. E kolay molü taneye çevirmek. dört nokta sekiz N A, bir nokta altı molde bir nokta altı çarpı N A ediyor. Herhangi bir şeyin molünü verdi. İçindeki taneyi soruyor. Tane molün N A katı ya. Bak cevabımız N A ile çarpılmış bir şekilde çıktı. Devam ediyorum. Molü verdi, taneyi sordu bak. N A ile çarpılmış bir şey.
Taneyi verdi, molü sordu. Bu defa tam tersi N A'ya bölünmüş bir şey. Ama taneyi verdi, taneyi sordu. N A ile çarpmak bölmek yok. Molü verdi, molü sordu. Yine N A ile çarpmak bölmek yok. Bu neden biliyor musunuz? Bu birimlerin büyüklüğü küçüklüğü ile ilgili. Bizim molümüz eşdeğer birim. Tanemiz de eşdeğer birim. Ama mol tanenin altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç katı. Bu yüzden herhangi bir şeyin molünü taneye çevirmek istiyorsan bununla çarpacaksın. Tanesini mole çevirmek istiyorsan bununla böleceksin. Biraz önceki su örneğinden örnek verelim. bir mol su dediğinizde içinde üç mol atom içerir. Eğer sen sadece bir tane, bak bir tane, bunun en katı değil, bir tane su dersen e içinde de üç tane atom içerir. Ama sen bir molde kaç tane atom var dersen bir mol suda üç çarpı altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tane atom var. Yani molü taneye çevirmek için ne yapacaksın? Çarpacaksın. Bu kadar basit. Anlaştık mı? Tamam mı? Devam ediyorum o zaman. sıfır virgül yedi mol ile n mol eşit sayıda atom içeriyor. Bak şimdi bunun içerdiği atomu ne yapıyorduk? sıfır virgül yedi çarpı beş yapıyorduk. Yani sıfır virgül yedi çarpı bir içerdiği karbon atomu, sıfır virgül yedi çarpı dört içerdiği hidrojen atomu eşittir. N çarpı iki artı beş diyorsun. Şu yedi ile şu yedi gitti. N eşittir sıfır virgül beş kaldı. Bu kadar basit. Bu kadar basit bak. Bunun da hidrojene eşitmiş. Hemen yapman gereken sıfır virgül sekiz çarpı iki eşittir sıfır virgül dört çarpı N şeklinde yapmak. Ne oldu? Şurada iki, N eşittir dört olarak karşımıza çıktı. Yani kısacası arkadaşlar N mol X A Y B'de N ile A'yı çarparsan X'in mol sayısını, N ile B'yi çarparsan Y'nin mol sayısını, N ile A artı B'yi çarparsan atomların toplam mol sayısını bulursun. Mol sayısı. Bunları taneye çevirmek istiyorsan, yani X atomunun sayısı diyorsa, mol sayısı demiyorsa bir de avogadro ile, avogadro ile çarpacaksın ya. Molü taneye çevirmek bu kadar kolay. Sen molünü bul, tane için avogadro sayısıyla çarparsın. O kısım çok kolay. Hadi o zaman buraya kadar gördüğümüz yerlerle ilgili biraz soru çözelim mi? sıfır virgül dört mol N iki O beş bak. sıfır virgül dördü iki ile çarptım. sıfır virgül sekiz mol azot var. sıfır virgül dördü beş ile çarptım. iki mol oksijen var. Toplam iki nokta sekiz mol azot var. sıfır virgül sekiz mol azot var. Doğru. iki mol oksijen var. N ile çarparsam on iki virgül sıfır dört on üzeri yirmi üç eder. Doğru. sıfır virgül dört tane molekül içerir. Hayır, sıfır virgül dört moldü. Taneye çevirmek için N A ile çarpacağım.
bir mol oksijen gazı ile eşit sayıda oksijen atomu içerir. Oksijen gazı dediği arkadaşlar O iki. Ametaller doğada moleküller olarak bulunur. E bir mol O ikide iki oksijen var. Burada da iki oksijen var mol olarak. Doğru. sıfır virgül yedi mol P C L üç hemen sıfır virgül yedi çarpı bir artı üç dersem toplam atom sayısını bakın. P veya C L demiyor. Atom diyor. Toplamını alacağım. iki nokta sekiz mol atom var. E bunda da iki nokta sekiz mol atom var. O zaman A, B, D, E doğruyken Ceyhan çok yanlış. Ceyhan niye bu kadar yanlışsın? Bu kadar yanlış yapma lütfen. Dikkat ediyorum sana. Yanlış yapıyorsun. Yanlışlarından biri de bana Adana göndermemek bak. O yüzden oluyor bunlar hep. Anlaştık değil mi? Hadi bir sonraki soruya geçelim. Bir sonraki soru bir bileşik hakkında bilgiler vermiş. sıfır virgül altı mol bileşik beş nokta dört mol atom içermiş. Şimdi sıfır virgül altı mol bileşikte beş nokta dört mol atom varsa malum ben hep formüle bakıp bir molünü buluyordum. bir molünde kaç atom var? dokuz atom var. bir molünde dokuz atom olacak. Bak beş, iki, beş, yedi, sekiz, dokuz olabilir. üç olmaz. beş, yedi, dokuz olabilir. dokuz olabilir. üç, dört, beş, altı olmaz. İçerdiği karbon atomu sayısı Avogadro sayısının bir nokta iki katıdır. Avogadro sayısı bir mol demekti. Demek ki bir nokta iki mol karbon içeriyor. Ne kadarı? sıfır virgül altı molü. E sıfır virgül altı molü bir nokta iki mol karbon içeriyorsa bir molü kaç mol karbon içerir dediğimizde bir molü iki mol karbon içerir. Bakıyorum uydu, uydu, uymadı. Tamam, bir tane daha eledik, aferin bize. İçerdiği molekül sayısı ile içerdiği oksijen atomu sayısı aynıdır. Yani sıfır virgül altı molü sıfır virgül altı mol oksijen içeriyor. E o zaman bir molde bir oksijen içeriyordur. Bakıyorum bunda iki oksijen var. Bu şık gitti. Bunda bir oksijen var. O zaman cevabımız A seçeneğiymiş. Nasıl? Sait Hoca bu soruyu hoş yazmış değil mi? Beğendim. Aferin sana. Yine biraz öncekine benzer bir soru. bir mol atom içeren diyor. Dikkat et, atomların toplamı bir mol. Yani sen buna x mol demişsin. Atomların toplamını nasıl buluyorduk? X'i üç artı altı artı bir ile çarpıyorduk değil mi? Şunu x ile çarpmışsın. Atomların toplamı bir mol çıkmış. O zaman x kaç mol? sıfır virgül bir mol var. E sıfır virgül bir molde altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç ile çarparsak altı sıfır iki on üzeri yirmi iki molekül içerir. Doğru. sıfır biri üç ile çarparsan sıfır virgül üç mol karbon içerir. sıfır biri bir ile çarparsan sıfır virgül bir mol oksijen içerir. Yalnız bir. iki ve üç yanlış. Dikkat et. Atomları bir mol. Orantıyla çözen arkadaşlarım için şunu diyecektim. bir mol C üç H altı O'da on mol atom varsa ben bir mol atom olmasını istediğimde bileşikten kaç mol almalıyım diyeceksin. Bu da sıfır virgül bir mol çıkacak. Anlaştık değil mi? Hadi sonraki soru.
Molekül sayılarını kıyaslayın diyor. Yani molekül sayısı mol sayısı da doğru orantılı. Nihayette bir mol ise n tane molekül. Dikkat et, iki mol atom içeren diyor. Şimdi ben bunu x mol almışım. Bu x molü bir artı dört ile çarpmışım, iki çıkmış. O zaman bileşiğimin molü kaç çıktı? iki bölü beşten bu sıfır virgül dört molmuş. Bu ise iki mol hidrojen atomu içeren. Bak yine buna x molde. Bu defa hidrojen dört mol değil mi? Yani x'i dört ile çarptığında iki çıkmış. O zaman bunun molü ne? iki bölü dörtten sıfır virgül beş. E bu e o zaten iki mol canım, onu söylemiş. O zaman mol sayısı en büyük olan üç, sonra iki, sonra bir şeklinde diyoruz. Arkadaşlar mol kavramının ilk videosu bu kadar. Mol kütlesine geçeceğiz ama dedik ya videoları bölüyoruz küçük küçük olsun diye. Bunu iyice kafanıza yerleştirin. Şöyle bir soruları kontrol edin. Kafanıza tam yerleşsin. Daha sonra ne yapalım? Mol kavramının ikinci videosuna geçelim. Hadi bakalım.